Olmalı. Eleştiri demişken geçtiğimiz günlerde Kayseri Şeker Fabrikası ile alakalı bir takım eleştirilerde bulundunuz geçtiğimiz ay. Sonra da bir cevap geldi. Ondan sonra siz bir daha
Sustuk.
Sustunuz, çıktınız, çıkmadı. Cevap çok mu yeterliydi? Ya da niye yani sizin iddianızı boşa mı düşürdüler de sustunuz da ne oldu? Yani orada şeker fabrikası ile ilgili iddianız neydi? Verilen cevap neydi? Tatmin oldunuz mu verilen cevaptan? Onu sormuş olalım.
Hemen şunu ifade edeyim. Tabii Hüseyin Akay ne diyordu? Beni eleştirenler benden nemalanamayanlar diyordu, değil mi?
Nemalanamayanlar diyor, evet.
Şimdi ters mantıkta bakarsanız bir açıklama yaptım, ondan sonra sustum. Demek ki vatandaşın aklına şu gelebilir. Ya il başkanı da susturdular, nemalandı diye diyebilirler.
Nemalanması ekibine o da dahil oldu.
<laughs> Tabii böyle şeylere gülüp benim karakterimi herkes biliyor.
<laughs>
Unutmuş da değildim ama çok ilginç bir olay işte kader derler ya. Bir kongre sürecine falan girdik. Önceliklerimiz farklılaştı ama Hüseyin Akay'a çok yakın bir gazeteci arkadaşı, yakındaki bir isim, bana direkt olmasa bile dolaylı yönden bu şeker ne oldu dedirtti. Hatırlattı. Ve diyorum ya çok ilginç, kendisine çok yakın bir isim basın mensubu. Dolaylı yönden ya şeker, tabii cümleleri böyle değil de mealen ya şekerle ilgili konuştun da bir daha da konuşmadın gibisinden bir anımsatma yaptı. Ben kendisine de teşekkür ediyorum burada.
Şey mi oldu?
Tabii yani
Susturuldu, nemalanmaya mı başladığınız anlamında mı sordu?
yok direkt olmadı. Bir yaptığı haberle ilgili ha dedim tamam, demek ki zamanı gelmiş şekerin tekrar dedim. Şekerle ilgili bakın ben zaten hafta içinde bu konuyla ilgili bir açıklama yapacağım.
İddianız neydi orada? Vergisel boyutla alakalı.
Unuttuğum için değil ama dediğim gibi bir kongre süreci, biz de kongrede çok geçer.
Önümüzdeki hafta mı?
Önümüzdeki hafta açıklama yapacağım. Ben görev devir tesliminde net söyledim. Kayseri mal olmuş ve kişisel olmayan firmalarla ilgili mutlaka mutlaka kötü anlamda değil, mutlaka eğer bir olumsuzluklar varsa karşısında olurum, olumluluk varsa desteklerim diye söyledim. Tabii böyle söyledikten sonra bir süre sonra bana bazı kurumlarla ilgili bilgiler gelmeye başladı. Ben de bir komisyon kurdum. Gelen bölümlere ayırdım. Örneğin işte Kayseri Spor'la mı geldi, şurayla mı geldi? Dediğim gibi devlet kurumları ve zaten ben Kayseri Şeker'i tamamen bir devlet kurumu olarak görüyorum. Şundan dolayı Kayseri'deki 40 bin yakın çiftçinin bir yeri.
Çiftçi malıdır orası.
Çiftçi malıdır.
Tabii.
O şekilde gördüğüm için, yoksa başka bir özel kuruluş, bir aile şirketiyle değil.
Borsaya açık bir çiftçi malıdır.
Tabii. Ve bir de borsaya açık olduğu için olabildiği kadar da dikkat ediyorum ki tabii yani kurumumuza zarar vermemek adına konuşuyorum.
Dikkatli konuşmak gerekir.
Ama sırf zarar vermemek veya herhangi bir olumsuzluk değil, yapılan bir şey varsa da susarsam kendi vicdanımla çelişirim.
Bana ilginç bilgiler ve arkasından belgeler gelmeye başladı.
Evet.
Ben bunu hukukçulara da, yeminli mali müşavirlere ve muhasebecilere de incelettirdim. 1-1,5 aylık bir çalışma sonunda. Sonra 9 tane başlık adı altında bunları sadeleştirdik. Ben sadece 2 tane soru sordum. O basın açıklamasında 2 tane soru sordum. Allah'ım ne kıyametler koptu. Siyah çelenkler bırakmalar, telefonla tehditler.
Öyle mi? Tehdit almış.
Tabii canım, telefonumu çiftçilere bir grup yaymış ki ben onların hepsini kayıt altına aldım zaten. Tehditler. Dediğim gibi meydanda hemen bir grubu toplayıp basın açıklamaları falan yaptırmalar. Sonra kamuoyuna bir açıklama diye hakarete varan bir açıklama.
Sizin yaptığınız açıklamanın karşılığında bir açıklama yapmış oldu aslında kurum olarak. Çünkü borsaya açık bir şirket muhakkak kendini de savunması gerekiyor.
Tabii. Tabii savunacak. Niye savunma değil? Ama
Aslında borsaya açık, hani çiftçinin malı olması sebebiyle bu kadar, evet.
tabii çok hassas ve çok dikkat ediyorum. Tabii bakın.
Şöyle sosyal medyanın içerisine mesela biz bu konuyla ilgili bizim yaptığımız ikili sohbet, canlı yayında konuştuklarımızı konuştuk belki biz Hüseyin Bey'le. Kimin kayıt altına aldığını bilmiyoruz. Bir sosyal medyaya atılmış o. Bununla ilgili ben Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum.
Evet.
Tahkikat devam ediyor.
Oradaki konuşmada birisi siz misiniz?
Tabii yani IP tespit edildi.
Ben tabii.
Devlet şu anda yakalamak üzere. Kimin olduğunu tespit etmek gerekiyor.
İşte hiç hoş değil.
Yani burası üzerinde çok fazla konuşmak istemiyorum. Birkaç kişinin daha kaydının olduğu söylendi.
Neler, çok ilginç şeyler konuşuluyor.
Bununla ilgili Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum. Keşke herkes benim gibi gösterilen yürekliği gösterip bulunsa. Şimdi Hüseyin Bey'le yaptığımız ikili bir sohbet bu.
Yansıması dışarıya ne kadar kötü ve acı değil mi?
Yarın bir gün ortaya çıkacak neyin ne olduğu.
Ya tabii oradaki konunun yargı sürecini
Ve tabii.
Yarın neyin ne olduğu ortaya çıkacak ama burada hani böyle bir fabrika ve sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi 40 bin, 50 bin civarında gerçek çiftçinin alın teri var orada.
şey altında bırakmamak için.
Evet.
Çok daha dikkatli hareket etmek, çok daha dikkatli açıklamalar yapmak gerekiyor bence.
İnanın o hassasiyetteydim. Ve dikkat edin o açıklamamı lütfen tekrar bir izleyin.
Bence yine de o hassasiyette olun.
Hassasiyette olacağım ama Hüseyin Akay işi farklı boyuta götürdü. Çok farklı kanallardan çok farklı boyutlara götürdü.
Evet ve şimdi sizin iddianız, iki sorunuz neydi?
İki sorudaydı.
Yani okumayanlar, izlemeyenler için de burada bir kez daha tekrar etmiş olursunuz.
Evet.
Diğer taraftan oradan verilen cevabı da şimdi ben Kayseri Olay'da hem sizin iddianızı yayınladık, Kayseri Olay.com'da hem Şeker'den gelen cevabı yayınladık. İddianız neydi? Cevap
Birincisi şuydu. Bir firmaya 18 günlük kurulmuş bir firmaya canlı, daha önce kendilerinin yapmış olduğu canlı hayvan alımıyla ilgili yeni kurulmuş herhangi bir iş bitiriciliği olmayan 18 günlük bir firmaya büyük miktarda komisyon ödeyerek ve canlı hayvan getirtiliyor. Olabilir. Dersiniz ki bu işle uğraşamıyoruz, gelir. Ama işin ilginç yanı şu, burada firma zarara uğratılıyor.
Bir protokol ve buna benzer çok sağlıklı bir şey yapmıyor. Sadece senet alınıyor. Zarara uğratıldığı için o gelilen danışmanlık firmasından iadesi istenir ama o firmanın üzerine hiçbir şey bulunmuyor. Benim sormak istediğim ki şuydu. Niye daha 18 günlük kurulmuş, madem siz yapmıyorsunuz bunu bir firmayla getirteceksiniz, daha tecrübeli bir firmayla getirip burada fabrikayı zarara uğratmaya hakkınız yok diye soru sordum. İkinci sorduğum soruda şekerin başka bir firmaya satıldığını, 3,5 iken 4,2 liraya satıldığını ama depolarda kaldığını, o firmanın bir içecek firmasına peşin parayla satıp kaç ayda şeker fabrikasına ödendiğini sordum. Şimdi bu sorularda şeker fabrikasını küçük düşürücü, şeker fabrikasına değerini düşürebilecek bir şey var mı? İki tane iddia.
Bunu Hüseyin Bey'e direkt arayıp soramadınız mı?
Bakın şöyle söyleyeyim. Şimdi insanlar size güvenip gelip bir şeyler söylüyor. Sadece bu iki soruyla kalsa inanın hiç çekinmem. Gider oturur, çayını da içer veya şeysini de yapar, konuşulurdu.
Yani bence
Ama iş göreceksiniz ileriki süreçlerde öyle ilginç bilgiler ve belgeler var ki ben aslında çok kısa bir şekilde fabrika zarara gelmesin, tekrar insanlar yıpranmasın diye aslında bir uyarı yaptım. Çok iyi niyetle ve çok basit iki tane soruyla sordum. Ve bunlar mahkeme kayıtlarına yansımış. Bakın şimdi müfettiş raporları geldi bana.
bir açıklama yaptılar ama bu konuyla ilgili.
Şimdi açıklama önümde diyor ki açıklamada Ticaret Bakanlığı Teftiş Kurulu Cumhuriyet Savcılığı'nın talebi üzerine rapor düzenledi ve raporda söz konusu iddiaların gerçeği yansıtmadığı ve suç unsuru taşımadığı ifade edilmiştir diyor.
Savcılık raporunda mı?
Evet.
Müfettiş raporunda ne yazıyormuş peki?
Müfettiş raporunda da öyle söylediği iddia ediliyor.
Ne yazıyormuş? Söyler misin? Çünkü ben size müfettiş raporu da elime geçti. Müfettiş raporunda zaten onunla yapacağım. Müfettiş raporunda ne yazıyor? Var mı size müfettiş raporu?
Şöyle diyor. Yok, müfettiş raporu bizde yok ama şöyle söyleniyor.
Hı. Lütfen müfettiş raporuna bakın.
Kayseri Cumhuriyet Başsavcılığına sunulmuştur. Metin Demircan'ın şikayetleri diyor.
Niye sunuldu? Niye sunuldu? Bir suç yoksa Cumhuriyet Savcılığına ne diye sunulsun? Bakın orada açık veriyorlar işte.
Cumhuriyet...
Şimdi Cumhuriyet Savcılığına yorum yapalım. Diyalog şeklinde, monolog şeklinde olmasın.
Hayır, şöyle bir şikayet var. Şikayet sahibi
Şikayete istinaden.
Şikayeti yapan kim?
Metin Demircan, eski yönetim kurulu üyesi.
Hayır, hayır. Müfettiş bakın savcılığa verilmesini isteyen Metin Demircan değil.
Başsavcılığına şikayeti üzerine savcılık diyor ki bakanlığa bunu inceleyin diyor.
Kim? Başsavcılığına tamam incelediler.
Müfettiş gönderiyor bakanlık. İnceliyor ve o inceleme raporunu savcılığa veriyor.
Niye veriyorlar? Müfettiş diyelim ki inceledi.
Savcılık bir şey var mı yok mu bildir diyor.
Hayır bakın.
Belki bir şey yok diyecek.
Hayır, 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 hayır. Savcılık müfettişini ben yıllarca ticaretle uğraştım. Bize de müfettişleri görüldü. Müfettiş geldiğinde eğer incelediğinde yapılan iftira mı dersiniz, iddia mı dersiniz? Onunla ilgili müfettiş herhangi bir kanıt belge bulmadıysa dosya orada kapanır. Sistem böyledir, devlette böyle çalışır. Eğer söylenenle ilgili bir iddia varsa, az bir şey de olsa bir açıklık varsa o zaman Cumhuriyet Savcılığına verilir.
Şimdi burada müfettiş raporu, şimdi Cumhuriyet Savcılığı'nı şöyle mantık yürütelim ya.
Müfettiş raporunu Cumhuriyet Savcılığına arz ediyor.
Arz edemez ki.
Yani olumlu olumsuz.
Peki ben yarın siz diyorsunuz ki müfettiş raporunda müfettişler suç duyurusunda bulunmadılar diyorsunuz değil mi?
Ben demiyorum.
İddia.
Açıklamada şöyle deniliyor. Kayseri Şeker Fabrikası'nın yaptığı açıklamada Ticaret Bakanlığı Teftiş Kurulu'nun düzenlediği raporda söz konusu iddiaların gerçeği yansıtmadığı ve suç unsuru taşımadığı ifade edilmiştir deniliyor.
Peki. Peki hemen yani size hemen ifade edeyim. Hatta şöyle yazdı, bir gazetede çıktı. Kayseri yerel bir gazetede çıktı. Gazete Press.
Evet.
Kayseri ki bu suç olmuyor herhalde değil mi? Başka bir gazeteden çıkan, ben de değil, şeysi geçmiyordur yani.
Yani
Bakın burada ne yazıyor?
Siz bir yerel internet sitesinin haberine göre mi konuşuyorsunuz?
Tabii bir şey değil. Yo, oradaki iddiayı da söylüyorum. Hani siz şimdi orada ne diyorsunuz ki böyle diyorsunuz. Oradaki de iddia şu.
size verilen cevap bu yani.
Tabii tabii.
Hı hı.
Bakın oradaki iddia da şu. Ticaret Bakanlığı Teftiş Kurulu düzenlediği raporda söz konusu iddiaların gerçeği yansıtmadığı suç üzerinde taşımadığı ifade edilmiştir diyor. Sizin söylediğiniz değil mi? Bu oran iddiası.
Evet.
Peki raporu ne diyelim bakın. 126 sayfalık bir rapor. 124. sayfasında iddiaya göre müfettişlerin kanaati. Fazladan yapılan bu ödemelerin verilen işte 159.01 verilen sipariş avansları hesabında takip edildiği ve fazla verilen paraların tahsili için alınan senetlerle icra takibine geçilmekle birlikte söz konusu firmanın ve sahiplerinin mal varlığının olmaması nedeniyle tahsilat yapılamadığı ve tahsil edilemeyen fazladan verilen ithal edilen canlı düvelerin maliyetine ilave edildiği ve böylece Pando isim söylemeyeyim zarar ettirildiği tespit edilmiştir.
Müfettiş raporunda. Size verdiği açıklamada şey var ama. Diyor ki raporda böyle bir şey yok diyor.
Peki raporu bulacağız.
İşte peşinden öyle bir şey, evet Yusuf'un şeyi, o öyle de bir belge yayınlanıyor.
Evet.
Sonra Feyzullah Keskin'den cevap gelmeyince hani belki de onun için <laughs> diyor.
<laughs> İşte rapor burada bakın. Hatta devamı var. İş bu soruşturma raporuyla eklerinin gereği için Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmesi gerektiğini arz ederiz.
O bir yazı ama belge değil.
İşte ne diyorum? Şimdi müfettiş raporunu bulacağım.
Feyzullah Bey hani dediniz ya.
Bak ben iddia diyorum.
Ha evet.
Ben rapor elimde, rapora göre değil diyorum.
İşte bu
Bakın ne diyorum? Tabii şimdi burada tekrar söylüyorum. Ben belgeye bilgiye dayalı olmayan şeyleri konuşmamaya ve kimseyi zan altında bırakmamaya çalışıyorum.
evet.
Bana öyle ilginç bilgiler geliyor ki, hatta çok iddialı bir cümle söylüyorum. Belki pazartesi veya salı yoğunluğuna gireceğim.
Pazartesi günü mü yapacaksınız basın toplantısını?
Çok net söylüyorum. Gelen bir bilginin belgesi gelirse, bakın ilk defa belki burada söylüyorum, belki hani dersiniz manşet şeysi dersiniz. Eğer o bana gelen bilgi belgelendirilirse bir gün sonra ya Hüseyin Akay istifa eder ya da görevden alınır. Bu kadar net söylüyorum.
Çok sert bir açıklama.
Bakın ne diyorum? O iddia edilen bilgi belgelendirilirse diyorum. İftira da olabilir ama bakın hiç içeriğinden bahsetmiyorum.
İftira olabilecek bir şeyi bu şekilde de yorumlamak çok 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 doğru değil.
Olmaz tabii. Olmaz. Yani nedir? Çünkü bilgi çok geliyor.
Evet.
Bakın ben ne diyorum? Belge gelmeden içerikle hiç konuşmuyorum.
Evet, şu açıkladığınız,
Çünkü kendisi beni istifaya çağırdı ya. Beni istifaya çağırdı ya.
evet, hatta çiftçilerimize özür borçludur. Bu yakışıksız tavrından
Çiftçilerin hakkını savunuyorum ya.
dolayı istifaya davet ediyoruz diyor. Gerçeği yansıtmayan algı operasyonları vesaire falan denmiş.
Evet. Hayır hayır.
Siz de diyorsunuz ki Yusuf'un internet sitesinde yayınladığı gibi
Tabii canım. Ya soru soruyorum. Şimdi bakın ben bir siyasi parti il başkanıyım. Ben Kayseri'de olan şeyde belediyelere şunla da ben soru sorarım. İftira atmam. Bir şeylik varsa bu sadece A firması B firması değil. Eğer Argıncık'ta bir yolda bir mahallede bir sıkıntı varsa ben bunu belediye başkanına sorarım. Gidip de herhalde valiye sormam. Öksüt madencilikle ilgili bir açıklama yaptım. Ben orada öksüt madencilikle ilgili konuşuyorum. İnsanların sağlığı gitmesin diye uğraşıyorum. Yani ben Cumhuriyet Halk Partisi il başkanıysam benim görevim bana gelen bilgileri, belgeleri aman ya şu kırılmasın bu kırılmasın diye örtbas mı etmek? Eğer gerçekliği varsa ona müdahale etmektir benim görevim. Yoksa ben niye il başkanlığı yapıyorum? Ve ben dediğim gibi o gazeteci Hüseyin Akay'a çok yakın olan gazetecinin anımsatmasıyla, dolaylı yoldan anımsatmasıyla bu hafta içinde tekrar açıklama yapacağım zaten.
açıklamayı yaparken bu cevaba da cevap mı vermiş olacaksınız?
Ve tabii bir iki soru daha soracağım. Tabii, tabii, tabii. Çünkü bunun üzerinde gideceğim. Ve ben dediğim gibi 9 madde altına getirdiğimde inanın en hafiflerinden birisi buydu. Ama ben diyorum ya, Kayseri şekeri de düşünerek, Kayseri çiftçisini de düşünerek, Kayseri şeker sıkıntıya girmesin, borsada çiftçilerimizin hakkını savunarak ama benim telefonumu birilerine verdirttirerek böyle arayıp tehdit etmeler.
Bu tehditlerle ilgili bir suç duyurusu yaptınız mı?
Tabii tabii. Ya bulunmadım suçtaysa. Sadece kayıtlarını aldım, telefon numaralarını, notlarımı falan aldım ki biliyorsunuz teknoloji gelişmiş, ses kayıtlarını falan da kendi doğal hakkımdır alabiliyorum. Yoksa öyle bir ikili görüşmede şey değildir. Bu anlamda ben kuru şeye pabuç bırakmam. Öyle tehdit edecek de hangi çağda yaşıyoruz burası?
Ne diye tehdit ediyorlar?
Ya tabii onlar tehditlerin içeriğine girmiyor. Çok ilginç tehditler. Bu anlamda hatta <laughs> benimle ilgili de uzun bir toplantılar da yapmışlar. Hatta şunu düşünmüş. Yani acaba borsada oynuyor, manipüle mi ediyor <laughs> falan gibisinden. Neler neler gibi öyle şeyler var.
Var mı hisseniz şeker hissesi borsada?
Yok. Hiç almadım. <laughs> Almayı da düşünmedim.
<laughs> Bir de oradaki
Hiç de yaklaşmadım.
İyi Parti, İyi
açıklamalar manipüle edecek.
Ya Sayın şöyle söyleyeyim bakın.
Parti
Yani Hüseyin Akay'ı gerçekten çok yanlış yönlendiren birkaç kişi var.
Bir de şöyle söyleyeyim, borsada şeker hissesi alan kişi aleyhinde açıklama yapmaz ki.
Niye konumcu yapsın?
Yani lehine haber yapar,
Yapmam ki. Tam tersi yani.
Hüseyin Akay'ı yanlış yönlendiriyorlar derken ne demek istediniz?
açıklama yapar.
Anlamıştır kendisi.
Sizinle ilgili mi?
İzliyor mudur şu an?
Benimle ilgili.
Siz hiç görüşmeyi denediniz mi? İrtibata geçmeyi?
Hayır, kendisi, şimdi bakın kendisi beni açıklama yapmadan önce aradı. Sohbet de ettik, konuştuk. Tabii orada ya orada öyle şey diyorum ya, şeyh uçmaz mürit uçurur derler ya.
Aranızda iletişimde var yani.
Farklı Kayseri'de bir de şöyle bir kültür oluşmuş ya, hiç hoş değil. Dedikodu kültürü çok yaygınlaşmış. Ve o kadar üzüldüğüm nokta şu, maalesef bunu yapanlar oraya gidip ya abi şöyle falan, tam tersi bana gelip ya başkanım şöyle. Yani aynı kişi farklı şekilde kendi çıkarına gelecek şekilde hareket ederek insanları yönlendiriyorlar. Ben bilmiyorum, az çok okuyup yorumlamaya çalışan ve balıklama atlayan birisi değilim, bodoslama atlayan birisi değilim. Yorumluyorum, düşünüyorum. Olabildiği kadar halk deyimiyle gaza gelmemeye çalışıyorum. Ama bazı sadece şeyle değil, örneğin ben işte yaptığım öksürük açıklamasında işte dolayısıyla Kayserispor'la yansıması falan bu anlamda bürokrasiyle ilgili olabildiği kadar ben dediğim gibi uzlaşıcı olmaya çalışıyorum ama farklı boyutlara girildiği zaman da artık damarıma basılıyor, inadıma mı giriyor? Bu sefer de dediğim gibi biraz daha sertleşebiliyorum.